Herkese selamlar dostlar. Bugün yeniden CryptoClub isimli arbitraj platformu ile karşınızdayım. Sistemden bugün içerisinde bir ödeme aldık dostlar. Çok güzel bir şekilde sistem devam ediyor. Referanslarımız da güzel gelirler elde etmeye devam ediyor dostlar ve tabii ki beni de bunlar mutlu ediyor. Benim kazanmam aşırı önemli değil dostlar ama sizin kazanıp mutlu olmanız benim için daha önemli ve beni daha da mutlu yapıyor ve daha da motive ediyor dostlar. Bu tür şeyleri görmek, bu tür yorumlar görmek, kazandığınıza dair yorumları görmek beni daha da mutlu ediyor ve daha da fazla video çekmem için motive ediyor. O yüzden önemli bir şey ve bu yüzden de elimden geldikçe sağlam projeleri, bize ödeme yapabilecek güzel projeleri paylaşmaya çalışıyorum. Tabi arada maalesef scam siteler çıkıyor dostlar. Hani biz de insanın sonuç olarak hata yapabiliyoruz. Ama elimden geldikçe güzel sistemleri sizlere sunmaya çalışıyorum. Burada trade Ethereum, Dogecoin vesaire hepsinin üzerinden gerçekleştirebiliyorsunuz bu arada. Buradan ağları direkt değiştirebiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz üzere şu an Dogecoin ağına geçtik mesela. Bunların hepsini buradan görebilirsiniz. Takibini yapabilirsiniz. Sistem içerisinde istatistik kısmına girdiğiniz zaman sistemde referans ve arbitraj üzerinden ne kadar gelirler elde ettiğinizi görebilirsiniz. For Partner kısmından da sistem içerisindeki kendi referans istatistiklerinizi detaylı bir şekilde görüp takibini yapabiliyorsunuz. Sisteme yatırımlarınızı Bitcoin, Dogecoin, Ethereum, Tron ve Tether TRC20 üzerinden yapabiliyorsunuz dostlar. Burada mesela diyelim Tron'a bastık. Karşımıza çıkan adresi kopyaladık ve bu adrese minimum 51 Tron değerinde yatırım yaptığımız zaman otomatik olarak hesabımıza geçiş yapmış oluyor. Go to browser diyerek de buradaki adresi TronScan üzerinden kontrol edebiliyoruz, hesabımıza yatırım düştü mü diye. Withdraw kısmından da aynı coinler üzerinden yine çekimlerimizi de yapabiliyoruz. Komisyonlar %3 genelde hepsinde galiba. Aynen, bakın hepsinde %3 görmüş olduğunuz üzere. Dogecoin'de %5, Ethereum'da %3 ve Tether'a baktığımız zaman %2'lik bir komisyon aldığı gözüküyor dostlar. Transfer kısmından da tabii ileriki videolarda dediğim gibi daha önceki videolarda da belirtmiştim. Çekiliş videolarımız olacak. Çekilişlerde burayı kullanacağız. Yatıracağımız tutar ve hesap numara, hesap kullanıcı adı, yani hangi kullanıcı adına bu miktarı transfer etmek istiyorsak yazıyoruz. Komisyonda %1 alıyor ve kendi hesabımızdan farklı bir kullanıcı adına buradan işlem gerçekleştirebiliyoruz. Transfer yapabiliyoruz. Dolar transferi. Arbitraj kısmından zaten arbitraj işlemlerinizi yürütebiliyorsunuz. Start arbitraj diyerek 4 saatlik arbitraj işlemini başlatabiliyorsunuz bakiyenizde. Investment kısmına geldiğiniz zaman da burada kendi geçmiş yatırımlarınızı vesaire görebilirsiniz. Hatta ben bugün Tron üzerinden almış olduğumuz ödemeyi de hemen sizlere açayım dostlar. Bakın burada görmüş olduğunuz üzere 565.94 Tron bize gönderen ve toplayan adres, işte tax ID vesaire gözüküyor. Hemen buradan withdraw basıp buradan da göstereceğim.
Görmüş olduğunuz üzere 565.94 tronluk ödeme hesabımıza yapıldığı gözüküyor burada zaten. Herhangi bir sıkıntı yok yani dostlar. Sistem güzel bir şekilde devam ediyor ödemelerini yapmaya. Umarım bu şekilde daha da devam eder. Çünkü gerçekten güzel kazançlar elde etmeye başladık. Sistem güzel bir şekilde devam ediyor. Buradan dilerseniz sistem üzerindeki kendi kullanıcı bilgilerinizi vesaire değiştirebiliyorsunuz. Avatarınızı vesaire güncelleyebiliyorsunuz. Uygulama içerisinde QR kodu da yine etkinleştirme imkanınız burada mevcut. Uygulama kısacası bu şekilde. Yatırım sağlamak isteyen, incelemek isteyen arkadaşlar olursa açıklama kısmından veya yorumlardan bıraktığım linkten sisteme kayıt olabilirler veya incelemesini yapabilirler. Şimdilik diyeceklerim bu kadar. Hepinizi seviyorum. Videoyu sonlandırmadan önce şundan da bahsetmek istiyorum dostlar. Bu videoda olmak üzere kanalımda göreceğiniz veya gördüğünüz hiçbir video yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür projelerde veya uygulamalarda para kaybetmeniz durumunda kesinlikle sorumlusu ben değilim. Çünkü sizlere her videoda bahsettiğim gibi bu tür projelerde her zaman para kaybı riskiniz mevcuttur. Bu nedenle yatırımlarınızı yaparken kesinlikle dikkatli olun. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.